Bir şey var, onu birazdan aktarmak durumundayım. Bize yaptığı birebir açıklama, kayıtları da bizde, birazdan da ekranlara getireceğim. Bir olay yerine gidelim, Doğanay elindeki bilgileri bir paylaşsın bizimle. Olay yerin...
Ben de acımı yaşayamadım.
Haklısın. Çok acı bir şey, çok.
Baba olsaydı bana da haber verirdi.
E sen bir arasaydın babanı ama ne olacak yani?
Ben niye arayacağım ya? Bana arayacağım.
Yani cenazeniz var ya şimdi.
Fark etmez, oraya yaklaşamayacak bile o.
Neden? Sen kendi mi toprağa vereceksin abin?
Evet. Annemin daha cenazesine gelmedi. Gitmiş orada mezar taşına
Dur, küfür yok. Bir Doğanay olay yerinde gördüklerini anlatır mısın lütfen?
reklam yapıyor.
Haber müdürümüz Doğanay Topçu. Evet Doğanay'cığım.
Didem Arslan Yılmaz şu anda Caner Keskin'in cansız bedeninin bulunduğu o arazinin hemen ortasındayız. Tam en tepe noktasındayız daha doğrusu. Buradan yayına başlamak istedim çünkü hemen kameraman arkadaşım göstersin. Şu taşın orada bir siyahlık var. Caner Keskin'in bulunduğu yer aslında tam orası.
Dün ben size söyledim bunu zaten dün.
Tamam. Kafası
Tam orası, yani bu noktadan bile çok rahat bir şekilde görülebilecek bir şekilde duruyormuş.
nasıl yani?
Aldığımız bilgilere evet bu noktada yani
Şey yok muymuş? Çalılık falan yok muymuş?
yok.
Çalılık sol tarafında var.
Hayır, çalılık yok.
Hayır yokmuş diyor. Nasıl ya?
Solunda var.
Çalılık yok. Sadece hemen yaklaşalım birazcık daha.
Yaklaşalım.
Olay yeri incelemenin
Olay yeri inceleme çalılıkları falan kaldırmamış yani. Öyle mi Doğanay?
yok. Burası aynen bu görüldüğü şekilde.
Nasıl? Açıkta duruyor ceset.
Sadece
Cansız bedeni.
evet, sadece burada çamların dikenleri var kurumuş bir şekilde. Onları bu tarafa doğru ittirmişler, o kadar. Ama tam bu noktada duruyor Caner Keskin'in cansız bedeni.
Kafası oraya doğru. Evet.
Başı bu tarafa doğru görünebiliyorsa, bir ayağı kıvrılmış vaziyette, diğer ayağı da düz bir şekilde tam bu noktada yatar vaziyette bulunuyor.
Tamam.
Çantası da hemen yanında. Bahsettikleri alkol şişeleri de işte bu noktada bulunuyor. Alkol şişesi daha doğrusu bu noktada bulunuyor. Çantası da hemen burada, hemen şu noktada.
Allah Allah. Peki şey yani tabii Doğanay bu bilgileri yetkililerle konuştuğu ve bir de işte olay yerine gören kişilerle yaptığı şeyden görüşmelerden sonra aktarıyor.
Yani
Sanki Doğanay senin aldığın izlenim cesedin oraya taşınmış olabileceği ile ilgili bir kanaat mi oluştu? Ya bu tabii bizim ve olay yeri ile ilgili olarak gören görgü şahitlerinden aldığımız bilgiye dayanarak bu kanaati paylaşıyoruz sizlerle. Evet Doğanay'cığım.
evet, detaylarını zaten sizinle paylaştım. Yani şöyle bir durum var. Yani cesedin yani cansız Caner Keskin'in cansız bedeninin vücut bütünlüğü biraz bozulmuş durumda.
Yani geriye sadece kemikler kalmış.
Kafatası aynen kol kemikleri vücudunun üstünde. Biraz cesedin beden bütünlüğü bozulmuş durumda açıkçası. Kafatası da, ya kafası da hemen şu noktada duruyor. Yani tabii bu görünüş hem bulunduğu yer itibariyle Didem Hanım hem de vücut bütünlüğünün bozulmuş olması kafalarda açıkçası soru işaretleri yaratıyor. Çünkü bu noktaya bakarsak şimdi aldığımız bir diğer bilgi de
Caddeye 30-40 adım metre, 30-40 adım uzaklıkta, ayrıyetten sağ tarafta da en sonki ağacın arkasında da otobüs durağı var. Ben de gittim olay yerini kendim gördüm.
Şimdi Doğanay, unutma lütfen dediklerini. Senin o olay yerinde yaptığın incelemeyi.
Bakın otobüs durağı orada hemen gözüküyor zaten.
Evet, sen de olayı haber alır almaz hemen gittin Güzelbahçe Emniyetinin arkasından sabah erken saatlerde olay yerine gidip incelemelerde bulunmuşsun.
Evet.
Ben o yaptığın incelemeleri olduğu gibi, hatta arada da Mehmet'e kızıyorsun olayın sıcaklığıyla tabii. O anları olduğu gibi ham haliyle bir yayınlamak istiyorum. Bir ekranlara getirelim lütfen.
Uykusuzluktan gözlerim bozuk olduğu için ve uyuyamadığım için hani uzun süre zaten o günde yarım saat falan anca uyumuşum uyumamışımdır.
Ha, tamam. Burada ne yapıyorsun?
Bakıyorum yani etrafa.
Burada ne düşünüyorsun?
Bir koku yok.
Peki paçalarını niye sıyırdın?
Rüzgarın şeyine bakmak için.
Nesine bakmak için?
Rüzgarın esintisine göre koku gelmesi varsa, eğer bir koku eserse nasıl algılayacağım?
Abinizin burada ne hissediyorsunuz şu an?
Tamam, görelim peki.
Ben şu an bu dünyada yokum. Sadece <laughs> abimin peşindeyim. Mehmet çeker misin kardeşim? Ben acımı yaşamak istiyorum.
Dün ne zaman haber aldınız? Saat kaç gibi?
Biliyorsun kaçta aldığımı. Didem Hanım da biliyor. Herkes biliyor. O yüzden bana böyle sorular sorma.
Tamam.
Ben şu an canımın derdindeyim. Ben o tarafa kendi şeyimi bırakıyormuşum. Ulan ben hayatımda oraya gitmedim ki bir şey bırakayım.
Anlamadım ne diyorlar. Peki bir daha sonra ben etrafı incelemene bakıyorum da ben.
İnsanlar söylüyor bunu. Yok, insanlar da ona şey yapıyor. Gidiyor oraya kendi şeyini bırakıyor bilmem ne, sanki ben yapmışım gibi. Siz yargıtmışsınız, hakim misiniz? De delil yok, bir şey yok.
Ne arıyorsunuz orada Cem Bey?
Herkes klavye delikanlısı olmuş konuşuyor.
Ne arıyorsunuz?
Sen boş ver onları. Biz şimdi olay yerine bir bakalım.
Şu alandaysa sonuçta buradaki ileriye doğru... Birader çeksene şunu bir dakika, ben acımı mı yaşayayım?
Tamam, ne aradığınızı
Bak kardeşim ben şu anda bunun derdinde değilim. Bak ben abimin derdindeyim. Şunu bir...
merak ettim sadece. Ne arıyorsunuz? O yüzden sordum.
Buraya nasıl geldi ya da burada mıydı neydi? Şunu lütfen bir alır mısın?
Bir delil mi arıyorsunuz aynı zamanda?
Rica ediyorum. Evet.
Onu bir çek. Mehmet. Çeker misin kardeşim?
Tamam, tamam. Sen incelemeni yap.
Çek. Etraftaki çalılıklara kokunun sinmesi gerekiyor. Yok. Koku yok.
Yani neyi arıyorsun burada? Ben onu anlamak istiyorum yani.
Koku yok, koku.
Şimdi Cihan, şimdi olay...
Bir, eğer öyle bir şey olduysa kedi köpek dadanır. Börtü böcek olur bir sürü. Karıncasından tutun bir sürü, bunları bilmek bile suç artık insanların gözünde.
Cihan sen şimdi saat 16 gibi öğrendin. 13'ünde.
Evet.
Sen 16 gibi öğrendin. Daha sonra işte biz işte olayı haber aldık Deniz Bey vasıtasıyla. Arkasında mesela bizi niye aramadın? Biz sana yardım ederdik. Yani olay mesela bize neden paylaşmadın bu olayı?
Ben o an size haber verene kadar araç bulma derdindeydim oraya bir an önce ulaşmak için.
Anladım. Ama tabii bize haber verseydin biz sana daha önce araç bulurduk da o yüzden.
Çünkü
Neyse sonrasında saat 17'de sen yola çıkıyorsun. Çıktın 17 hatta 5'i çeyrek geçe falan yola çıktın. Hemen saat kaç? Saat 18 gibi falan Güzelbahçe'de oldun.
evet.
Ondan sonra emniyete...
Arkadaşım arabayla bastı götürdü beni.
Tamam. Emniyette ne kadar kaldın?
Emniyette ne kadar kaldım? 45 dakika, bir saat falan kalmışımdır, bilmiyorum.
Tamam. Peki emniyetten çıktıktan sonra gece olay yerine gitmedin.
Saat tutmadım.
İlk kez bizimle gittin olay yerine.
Hayır. Evet. Tabii.
Tamam. Şimdi olay yerine...
Buna inanmayan da varsa kamera görüntülerinden görürler.
Yo biz bizimle beraber ilk kez.
Zaten sayın savcımız da bunu biliyordur.
Şimdi bak bizim...
Takip etmiştir.
Evet tatlı. Bizimle beraber ilk kez, yani Mehmet'le beraber ilk kez olay yerine gittin.
Evet.
Onu ben istedim.
Evet.
Dedim ki bir gitsin Cihan olay yerine görsün. Bir, yani görmek ister diye düşündüm falan. Sen olay yerine gidince böyle enteresan bir şekilde yani şey diyorsun, nasıl buraya geldi, ne oldu, onunla ilgili bir şeyler araştırıyorsun.
Evet. Bu gayet mantıklı ve doğal bir şey değil mi? Düşünsenize. Öz kardeşiniz, abiniz, canınız orada bulunuyor. Tam olay yeri inceleme gereken her şeyi yapıyor. Ama ben de kendi nezdimde etrafa bakmak zorundayım. Bu benim vicdanım.
Şimdi şey, insanların anlamadığı şey şu. Şimdi orası Ergün de söyledi. Hatta Doğanay'a da bir gidelim bir daha. Birazdan geleceğim Doğanay'cım da. Şimdi orası böyle şeyler var, dikenler var. Dikenler de ayaklara batıyor, insanın ayaklarına falan. Niye sen özellikle yukarı doğru çekiyorsun? Sonra arkası...
Rüzgar esintisinden ötürü çekiyorum. Böyle yapıp böyle mi yapayım? Ben denizci değilim ki.
Hani bacaklarından mı alıyorsun rüzgar esintisi?
Evet.
Çok saçma yani.
Nesi saçma bunun?
Ay, herkese de garip gelmiş yani.
Herkese garip gelebilir. Ben bir şey yapmadım zaten ortada. Bakın beni suçlamayı bırakın artık.
Hayır anlamaya çalışıyorum ya. Niye suçlayayım ben seni?
Ben açıkça söylüyorum size zaten. Didem Hanım, ben bir şey yapmadım. Bunu yapmak sadece rüzgar estiği anda kokunun yönüne gitmek demek. Başka bir şey değil.
Hı.
Bunda kötü bir şey yok.
Şimdi bak,
Millet takacak hiçbir şey bulamadı. Benim paçamı sıvama mı bakıyor?
şimdi paçandaki izleri de herkes manidar buluyor.
Ya odun keserken oldu, ne yapayım?
İzin verirsen bakabilir miyim?
Gelin.
Tamam gelin. Çevir.
Odun keserken oldu ya.
Şöyle şu hangi kameradan şu, çevir yukarı doğru çevir.
Odun keserken oldu bu. Bunda ne var?
Orada çizik var. Bir tane küçük bir çizik.
Odun keserken oldu.
Tamam, bir diğerini görebilir miyim?
Bir şey yok, dövme var.
Şu arkayı gör.
Bu da odun keserken oldu.
Tam kamera dönsün, bir çevirsene kamera şöyle. Tam arkanı.
Ya millet dedi işi gücü yok, vücudumdaki deliklere bakıyor ya. 8 kişiden dayak yedim, gasp edildim.
Diğerini gör. Ama kendini ifade etmen için imkan tanıyorum. Diğer bacağını göster. Heh, o kameraya göster.
Görmek istiyorlar.
Tamam, tamam. İyice yukarı kadar çeker misin dizine kadar? Arkanı dön. Tamam. İki yerde çizik var sadece. Orada var ve orada var. Başka yok ki.
E tam odun yaparken oldu.
Tamam. Şu görüntüleri bir daha olay yerindeki görüntülerini bir ekranlara.
Millet dedi işi gücü yok, kalkmış paçamı sıvamama takıyor ya.
Hayır.
Abdest alırken de çekiyorlar yukarıya, onları da sorsunlar.
O anda ne yapmaya çalışıyorsun onu anlamaya çalıştık biz.
Ben anlatıyorum bakın Didem Hanım.
Yani bir olay anına gittiğin ilk saniyelerde sıcağı sıcağına sen olay yerine gider gitmez sabah saatlerinde kameralar açıktı. O andan itibaren ham görüntüler. Bir susalım beraber izleyelim mi baştan sona şu görüntüleri rica ediyorum.
İzleyelim.
Sonra arkasını tabii ki senin kendini savunman için imkanı sonuna kadar vereceğim. Ya niye vermeyeyim yani?
Ben bir şey yapmadım.
Yanlış, hayır yanlış.
Kendimi savunmama da gerek yok. Ama gereksiz insanların da konuşmaya hakkı yok.